Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar kargocu olacağız arkadaşlar. Hemen oyuna başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle. Ver şunu ya. Normal kutu. Koy. Koyulmuyor. Bu da benim sinirimi bozuyor. Al bunu. Bunlar herhalde hazır yapılmış. Evet, bunlar hazır yapılmış. Hazır yapılmış kutular geldi de arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun kısaca şöyle anlatayım. Şuradan kutuları alıyoruz arkadaşlar. Biz geliyoruz bu kutular arkadaşlar. Geliyoruz, araca atıyoruz. Evet, araca attık arkadaşlar. Biz bunları araca atıyoruz. Ve arkadaşlar biz böyle gelişiyoruz. Mesela arkadaşlar diğer arkadaşlara baktığınızda masaları falan filan var. Bizim gibi şeyleri yok arkadaşlar. Bizim gibi böyle zengin değiller arkadaşlar, böyle kasmıyorlar. Şu hazır kutudan alacağım arkadaşlar. Hemen şunu bırak şuraya. Biz de arkadaşlar çok da zengin sayılmayız yani, o kadar da şey değil demeyeyim şimdi. Bunlar dursun burada arkadaşlar. Ben birkaç tane kargo alayım arkadaşlar. Geldiğimde hemen hazır olsun. Bunları birleştireceğim arkadaşlar. Size göstereceğim nereden birleştirdiğini. Örnek olarak bir tane yaparım arkadaşlar. Dört tane alayım, tamam. Koş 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 koş. Koş şuraya. Koş şuraya. Tamam. Arkadaşlar şuraya koyuyoruz işte iki tane yerine. Sonra combo yazıyor. Komboyu basıyoruz, veriyor. Böyle yani. Çok daha bakacak bir şey yok yani. Şimdi arkadaşlar bu araçla, Allah, bu biraz daha hızlıymış. Yani bu da hızlıymış. Boss'a çarpsam ne olacak acaba? Oğlum boss. Senin anana geçmişine. Allah. Boss'a çarptık ama. Buna gitti mi acaba? Bilmiyorum. Şu kargo yapacağımız yere gitsek. Şöyle dönelim arkadaşlar. Bizimki hala orada ya. Arkadaşlar burada astronot bir iki üç kuzenim arkadaşlar. Kafasına göre takılıyor. Ne bileyim, herhalde yakalandı oldu. Şöyle frene basalım. Çok güzel bir yoldu değil mi arkadaşlar? Hemen geldik maşallah. Ya bu rengarenk kutunuz. Oo. Güzel para. Abi hemen bu kadar para çok iyi. Bayağı bir para arttırdı. Allah razı olsun. yirmi beş bin. Oh mis. Allah razı olsun. Allah dur bunlar. Başka yere durun. Koyalım arkadaşlar. Biraz heyecana girdik. Bas gaza. Yeni yerimize gidelim arkadaşlar.
Basalım frene hemen. Tamam, yine kara manyak bir evdeyiz arkadaşlar. Kargoyu alıyoruz. Veriyoruz abimize. Geliyorum abi, dur, diğer kadronda şu kargomda işte şurada ya. Bence arkadaşlar burada elbise olsaymış yani. Şimdi kargocu elbiseleri falan oluyor. Bence daha şık, daha böyle güzel bir şeye benzermiş bence. Ben şimdi bunu gene başka yere mi götüreceğim ya? Tutulmuyor. Bir kutu kaldı, bunu ne yapıyorum şimdi? Gene bir yere götüreceğim. İkisini alsa ne olacak ya? Bir de uzak bir yere götürüyorum. Yakın bir yer değil ki de ya. Aha ya, şuradan geçelim, şuradan şöyle. Ah! Abicim ya, takıldım burada. Dön arkadaşlar ya. Hah, çıktık oh. Allah'ıma bir şükür çıktık. Ya, tövbe bismillahirrahmanirrahim. Her yerde çarpılıyoruz tam tam. Aa, tamam, şuradan dön. Frene bas. İnelim. Aldık kargomuzu. Geç kalmış. Sus lan. Ee, beyefendi bende fazladan kargo yok benim mesela maalesef. Adam beleş kargo istiyor ya. Hemen şöyle bir kart ya. Araç da gelsin. kırk beş binim oldu. Hop, çok iyi çok iyi. Ben bunlarla bir şey alırım arkadaşlar. Bu kadar param oldu ya. Star Shop. Ben drone alıyorum da neden kullanamıyorum arkadaşlar. Dur ben bir tekrar gideyim arkadaşlar şuraya. Ve şu drone yerine gireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamların hep drone'u var. Gidiyor getiriyorlar kargoları. Ben yürüyerek araçla götürüyorum Allah'ım yarabbim. Şimdi ben daha almamışım ki de makinem olsun. Kaç tane aldık oğlum? Kaç tane aldık? Bir dakika. Şimdi ben bunu nereden şey yapacağım arkadaşlar? Şimdi bunu nereden tıklayacağım ben? Burada para verdim ben. Bulamazsam çıldırırım ben. Nerede arkadaşlar ya acaba? Şöyle. Ha. Yani drone mu var şimdi? Çok drone'um var hanım. Allah. Allah, drone'ları var.
Basit drone. Evet, tamam. Buralarda bir yerlerdedir, boşver. Yine kazık yedik galiba arkadaşlar. Her zamanki gibi kazık yedik gene. Kesinlikle kazık yedik. Yani benim şu an drone'um gözükmüyor ortalıkta. Kendi drone'um gözükmüyor. Galiba büyük ihtimalle kazık yedik arkadaşlar. Evet. Normal bildiğimiz kutulardan bir tanesi. Kazık yedik evet arkadaşlar. Gerçekten kazık yemeyi hiç sevmiyorum ama ya. kırk dokuz bin liraya arkadaşlar üç tane dört beş tane drone harcadım. Mal gibi. Yanlışlıkla aldım bir de. otuz metre. Tam otuz metre. Çalışsın o zaman. Combo. He. Çok bir şey benzemiyor ama hadi neyse. Koyuluyorsa oraya çalışıyorlardır. Bir tane kaç tane kutu alayım gelirken. Benim neden drone'um yok ya? Drone mu sevmiyor beni? Ben mi drone'la kavgacıyım anlamadım ki ya. Anlamadım gitti bu drone'la kavga. Beleş kargo ne yapayım da. Tamam dört tane oldu. Hani geri zekalı bırakmış oraya, tamam. Tamam şimdi nereye gidiyoruz? Evet teslimatımız bir tane sarı mı sarı, tatlı mı tatlı tipsiz bir eve. Evet birazcık daha yaklaştıracağım. Götüne kadar getireceğim. Şu birkaç tane daha. İki tane istiyormuş. Evet iki iki götüne kadar getirmişim. Oğlum ne yapıyorsun? Teyzem benim. Ben, ben olimpiyat koşumucu koşucuyum. Vallahi oradan oraya koşamam, kusura bakma. Ay ben bir daha teslimat istersem sizden Allah cezanızı versin. Senin Allah cezanı versin. Koca karıya bak ya. Koca karıya bak. Koskoca kargo şirketi çalışanla şey diyor ya. Ne diyordu ya? Ne diyordu? He, gözümün dibine girme. Ne diyordu ya? Ya boş ver. Diyor işte bir şeyler. Unuttum ne dediğini. Akıl mı bıraktılar? Allahu Ekber. Allah geride kaldı. Şimdi bizim teslimat gecikirse müşteriler memnun olmaz, bizim kötü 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 bak bu müşterilerimiz.
Dön abicim ya. Teslimatları verelim arkadaşlar, videoyu kapatalım. Zaten arkadaşlar şöyle bir teslimat videosu çekeyim dedim. Kuzenimle oynuyordum arkadaşlar. Yani şimdi akşam bu arada çekiyorum arkadaşlar videoyu. Ee, akşam oldu galiba, saat kaç? Tam bilmiyorum ama akşam oldu arkadaşlar, akşam. Çekim videoyu yatacağım arkadaşlar. Biraz başım ağrıyor. Teslimatı da verelim. Tamam, yedi yüz on üç lira. Biraz at az ama attık, para paradır, ne yapalım. Allah. Aa, Allah cezanı vermesin. Allah. Allah, geldik. Geldik, ağacın sapını da getirdik. Ben düz yapayım yoksa bu şey olmayacak. Baksanıza beni yapma şeklim. Bunlar ki kırmızı, benimki neden böyle ya? Hayır, ben takıma göre değiştiği için şey yaptım da. beş bin lira mı oldu ya? Bir daha drone'a para verirsem. Verdim, bir bok olmadı ya. Tamam, koş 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 koş. Koş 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 koş. Allah! Allah, altın kutular hepsi alındı lan. Abi petmiş ya. Cık, parlayan petler varmış ya. Şerefsizler ya, hepsini çaldılar. Şunları koyayım arkadaşlar, kapatalım artık, ne yapalım. Ben de yatarım artık, şunları koyayım. Ay başlarım sana de yerine de. İki tane çıktı zaten. Sen gel şuraya. Tamamen yeri kaplayın işte. Boşluk yapmayın. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelin. Kanalıma abone olup bildirim açmayı hepinize görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.